Sağ olun komutanım.
Yapıştığında çabuk çabuk oluyor ki.
Görüntüde.
He.
Tesis efendim diğer tesisin kiralaması da yaklaşık 600 tona yakın.
Bu şu an somon olarak geçmiyor değil mi?
Bu şu an yani bu boyları da somon diye satıyorlar.
Değil mi? Gümüşhane'nin Torul ilçesindeyiz. Torul ilçemizde bir adet baraj bulunmaktadır. Bu baraj gölümüzde de 11 adet kapasiteli üretim tesisimiz bulunmaktadır. Ancak bunun 7 adeti şu an aktif haldedir. 4 adet de inşallah yasal süreçlerine başladıktan sonra devam edecektir. Burada normalde 2000 ton kapasiteli bir alabalık üretim tesisimiz bulunmaktadır. Ancak biz bunun 1200 tonunu kullanabiliyoruz şu anda.
Burada porsiyonluk hale getirdik. Buradan Karadeniz'e gönderiyoruz. Karadeniz'deki tesislerde işlenecek ve bunlar Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Vietnam'a, artık bu senede Rusya'ya ihracat gerçekleştirilecektir. Biz bu 1200 ton alabalığın 600 tonunu Karadeniz'e gönderiyoruz. 600 tonunu da iç piyasaya aktarıyoruz. Tarım Orman Bakanlığımızın ciddi bir destekleri vardır burada. Su ürünleri mühendislerimiz üretimin her aşamasında üreticinin yanında olup gereken desteği vermektedir. Üreticiyi desteklemek anlamında Tarım Orman Bakanlığımız 2019 senesi içerisinde üreticilerimize Torul'da 656 bin TL burada bir desteklemesi bulunmaktadır. 2020 içerisinde de yine 1200 tona inşallah ulaşacağız. Karadeniz somonu dünyada gerçekten kalitesi tartışılmazdır. Pandemi sürecinde de üretim hiçbir zaman durmamıştır. İnşallah 2021 sezonunda geri kalan 750 tonluk üretim kapasitemizi de devreye sokacağız. Hedefimiz 2000 ton Torul ilçesinde alabalık üretimi.
Torul'da 3 yıldır beri üretim yapıyoruz. Yıllık üretimimiz 600 ton. Hedefimiz bunu daha yukarı çıkarmak. Ürettiğimiz balığı buradan Trabzon'daki tesislerimize taşıyoruz. Trabzon ve Rize'de var. Japonya, Rusya ve bazı ülkelere gönderiyoruz. Yani ihracat yapıyoruz. Torul'u seçmemizin nedeni suyun kalitesi ama asas en önemli olan yakın, yani Trabzon'a olan mesafesi. Norveç somon olarak diye adlandırıyoruz. Eti kırmızı olarak yetiştiriyoruz bunu. Norveç'te üretilen balıkla Karadeniz'de üretilen balık kıyaslandı ve Karadeniz'de üretilen balığın vitamin değerleri Norveç'te üretilene göre bir kademe daha yüksek çıktı ve bu tercih sebebi oldu bizim açımızdan. Piyasada bir şeyimiz yavaş yavaş arttı. Hedefimiz yani Norveç somonu diyelim eti kırmızı olarak üretilen balığın dünyadaki lideri olan Norveç'i geçmek. Hedefimiz bu. Dünyada ülkemizi birinci sıraya çıkarmak somon konusunda. Bu yolda da çalışıyoruz.